Merhabalar dostlar. Bir önceki videomuzda bedelsiz sermaye artırma ilgili arkadaşlar hemen paylaşmıştık hangi şirketler diye. on üç Şubat iki bin yirmi beş iki bin yirmi sekiz bu videomuzda da arkadaşlar beş tane e, ne diyelim iki tanesi hisse, üç tanesi e, şirket olmak üzere ki bu şirketin iki tanesi de arkadaşlar aracı kurum, onu söyleyelim. E, toplamda para cezası geldi. Peki bakalım hangilerine ne ceza geldi? İlk arkadaşlar Hedef Portföy Yönetim Şirketi diyor ki burada şirket müşterisi olan kolektif yatırım kuruluşu portföyüne ilişkin pay satım işleminin ilgili müşteri numarayla gerçekleştirilmemiş olması diyor. Gizli kapaklı bir iş yapmışsın diyor. bir buçuk milyonluk arkadaşlar kime? Hedef Portföy Yönetim A Ş'ye idari para cezası kesti arkadaşlar. İkinciye baktığımızda bakın Konya Kağıt Sanayi ve Ticaret A Ş yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idari para cezasının uygulanmasına karar verilmiştir. Konya Kağıt ve Sanayi arkadaşlar herhangi bir geri alım programı olmaksızın borsa dışında alınan ana ortaklık Bera Holding A Ş paylarının kurul kararı organının özel nitelikteki kararını öngörülen süre içerisinde elden çıkarılmaması. Yani bunlar arkadaşlar borsa dışından para almışlar, şey borsa dışından hisse almışlar ve bunları elden çıkarması gereken bir süre varmış. Bu sürede elden çıkarmamışlar. iki yüz kırk altı milyon beş yüz on bir bin lira, iki yüz kırk altı bin beş yüz on bir liralık bir ceza da buraya gelmiş gözüküyor. Türk İş Menkul Değerlere baktığımız zaman faaliyet süresince sağlanması gereken genel ve özel faaliyet şartlarına aykırılık, personelin işten ayrılma, işe başlama ve görev değişikliği durumlarının süresi içerisinde S P K, lisanslama sicili ve eğitim kuruluşu A Ş bildirilmemesi. Toplamda da arkadaşlar bir milyon iki yüz bin gibi rakam ama şöyle diyelim ilkinden dört yüz doksan üç bin, ikincisinden de yedi yüz otuz dokuz bin bir para cezası karşımıza çıkıyor. Üçüncüsü Elip Yatırım Menkul Değerler A Ş'de arkadaşlar marka kullanım uygulamanın mevzuata aykırılık teşkil etmesinden dolayı dört yüz doksan üç bin liralık bir para cezası ve diğer bir hissemizi arkadaşlar diyeceğim ama Info Yatırım Menkul Değerler A Ş hakkında yapılan inceleme sonucunda arkadaşlar bu da aracı kurum olarak işlem yasağı tesis edilmiş olan yatırımcının emirlerinin borsaya iletilmesi arkadaşlar. Bakın adamların işlem yasağı var. Bunları gel kardeşim ben seni yapayım göndereyim veya artık bir yani art niyet mi var, sistemsel bir sorun var bilmiyorum ama bir milyon dokuz yüz kırk dört bin beş yüz yetmiş sekiz lira arkadaşlar bir para cezası kesilmiş. Özderici Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda da arkadaşlar gerçekleşen işlemlerden dolayı da Musa Altıntaş'a dokuz milyon altı yüz doksan dört bin lira, Muhammed Bekir Altaş'a da arkadaşlar iki yüz dört bin lira. Neden dolayı arkadaşlar? Piyasa bozucu eylemler tebliğinin beşinci maddesinin A, B, C, Ç, D, F saydırmış da saydırmış. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Adama bayağı bir Musa Altıntaş'a bayağı bir, e, bir şeyler yapmışlar gibi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.